Bakayım. Hii, çok sıcak, binme. Binme, çok sıcak, yanarsın. Çabuk kay. Çabuk kay, popişin yanacak çabuk. Kız kaysana. Yandı yandı yandı. Ay! Yandın mı Senoş? Yandın mı?
Burası az sıcak.
Çok sıcak.
Anne gerçek yandı.
Eyvah eyvah eyvah.
Burası az sıcak.
Orası yani az sıcakmış.
Bu hiç sıcak değil.
Kalk kalk, popişin yanar, kalk. Çok sıcak orası.
Bu çok sıcak.
Yanarsın Yiğitcan.
Yapacağım.
Sıcak sıcak.
Çok soğuk. Çok soğuk. Güzel bu.
Sıcak demek istedin herhalde.
Bu güzel.
He, o burası daha iyiymiş Senoş.
Güzel bu. Bu güneşte kalmış ama.
Yandın mı Senoş?
Ya ay ya video çekmeyi istemiyorum.
Ya niye attın şapkayı? Buraya gel, şapkanı al.
Neden öyle yapmak istedi?
Bilmem. Şapkanı al çabuk. Şapkanı tak. Tak şapkanı. Seni mahvedeceğim. Tak şunu çabuk. Tak dedim. Hava çok güneşli, şapkanı tak. Buraya gel.